Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 16 kutu biriktirdik gördüğünüz gibi. Bugün hepsini biriktirdik.
Evet arkadaşlar, ben de varım burada.
Yanımda Berko var. Şimdi hepsini bekletmeden açalım. Gördüğünüz gibi hemen ilk önce karakterleri gösterelim. Hı?
Yani karakterleri gösterelim.
Evet. Çok çok karakter yok. 12. Bir, bu hesabı kutu biriktirmiştik. Bir şeyler çıkmıştı. Şimdi hemen şöyle gördüğünüz gibi oran da bayağı.
Oran 11.71. İyi bence.
Destansı oranı da yüksek ama. Hemen açmaya başlayalım. Büyük ihtimalle destansı da çıkabilir.
Kaç tane açıyorum ben? Sen kaç tane açıyorsun? 16 vardı.
8 8 mi?
Aynen 8 8.
Yok o kadar değil, benden çok.
Tamam neyse o zaman.
Yok, ben 9 açtım. Birinciyi açtım.
Evet.
O zaman ben 7'de, sen 7 açacaksın ben.
Aynen. 7'de bırak.
Evet, 7.
Bir sürü jeton katlayıcı çıktı.
Evet.
400 jeton katlayıcı oldu.
Bunlar da bayağı şey. Hadi be. Karakter.
Aynen bir kare.
7'de bırakalım. Hadi be.
Evet. Son kutudan çıkmadı.
Dur bekle.
Aynen orana bak. 11.71 artmış. Hayır.
Atmamış. Hemen sen bu kutuları aç.
Hadi.
Çıksın ya. Hızlı açma oğlum, sen hızlı aç. Biraz yavaş aç.
Hadi be Supercell. Hadi be. Son kutudan da çıkmadı ya. O zaman birkaç el atalım.
Hı hı.
Hadi ya. Vermedi.
Neyle oynayayım?
No. Şeli'yi 7 yapsana, belki aksesuar çıkar. Yapma ya da.
Niye? Hı.
Karakter çıkmaz. <laughs> O zaman neyle oyna? Bir şey söyle.
Neye gireyim? Savaştım.
<clears throat>
Evet. Adamın adı Kral geldi.
Kral geldi. Burada gol.
Evet.
Abi. Gol.
Rahat yendik. Ha.
Kral. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi bu hesaba geçtik. Evet. Şimdi bunu da kasalım. Neye gireyim? Penny gireyim. İşte bir de Berko da gelecek. Şimdi evet, telefonum aldı. Abi o hesaptan bir şey çıkması lazım artık. Bir şey çıktı. Evet. <clears throat> Ali yargı dağıttı.
Gel böyle.
Ne?
Bibi ya bu da. Uf, benim oğluma. Sen hesabına geç.
Ben bu hesaptan oynayacağım.
Sen hesabına geç.
Bizim şu an yargıda. Arkadaşlarım söyle. Maçtan sonra arkadaşlar.
Uf. Karlı ya. Bak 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 bak. Bibi geliyor. Hadi hızlı bitir bitir bitir. Son bir rütbe. Çünkü daha 20 rütbe
Vur bir tane.
Rakipleri takım Adamsın.
Vur bir tane. Adamsın. Şimdi arkadaşlarını söyle.
20 rütbe Aslında 8 rütbeydi.
Söyle bakayım.
Bekle. RG
Geç direkt arkadaşlar. Geç direkt şey arkadaşlar.
RG
Söyle. 2 C U
2 C U 2
H
2 C U 2 9 Q R J L
9
Q R.
9 Q R L V J. Attım arkadaşlık.
Dur bekle. Bu yeni bir şey mi?
Renkli.
No.
Arkadaşlık attım. Tamam sen bana yap.
Tamam.
Dünkünü yap.
Söyleyeyim.
U92 GR 99P 99P.
Ben kabul ettim.
Bir
Yok yok.
şey yap. Soygun yap da şey kazanayım. Ay kuşatma.
Beleş.
Şimdi savaş topu aç. Hangi oynayayım? Ko.
Tamam.
Arkadaşlar sizce ben çok iyi kutu biriktirdim, yorumlara yazın.
Bence de bitti.
Bir yıl 20 şans
Bir yıl demedim.
Açalım açar ya.
Şey dedim. Lan çok çiçek ya.
Oho oho oho. Adam.
Aa beleş gol attım ha.
Aslında değil mi?
Şöyle.
Ne yaptın?
Ali versene bir. Ali versene bir topu. Ver bana.
Niye veriyor?
Ver bir.
Tabii.
Ya ver bir.
Evet. Mal alış. Keşke vermeseydim. Atacaktım ben ya.
At çıktım. At çıktım. At çıktım.
Al işte öldüm.
Boom. Ah be.
Salak mısın Berko ya? Bir daha atmayacağım. Hep basit diyorum böyle yapıyorum işte. Gel ver trick shot yapacağım sonra. Berko pas. Bak pas atarsan nasıl bana?
Çekmedi ya. <laughs> Ne herifsin ya?
Ama özlüyorum sen.
Şu an 16 kutuya yakın bir şey var.
Kutu var.
Niye ki?
Şey 10 bileti var şey var.
Niye ki?
Robot çıkardı.
Tam sonra kasarsın.
Hayır.
Oynarsın.
Neye gideyim? Geleyim şey. Dur geliyor.
Bir de iki tane kod varmış, daha yeni öğrendim.
Evet arkadaşlar 10 biletle oynadım, çok bir şey çıkmadı kutudan.
Aynen. İki tane.
<clears throat> Etkinlik gelmiş vardı. Ödül puanı.
Allah.
İki kutuyu hemen açalım şöyle.
Frank çıktı arkadaşlar. Videoda.
Abi videoda Frank çıktı. Helal olsun Supercell'e.
Aynen videoda Frank.
Abi Frank çıktı. İyi bence. Çok iyi oldu bu var ya, hiçbir şeyim yoktu. Çıkmadım lan.
Evet bir şey çıkmadı.
Abi Frank çıktı lan. Orana bakalım, düştü büyük ihtimalle. Bayağı. Yok be.
Çok düşmemiş.
Çok düşmemiş gerçekten. Abi Frank çıktı ya. Yarın da şu gelecek.
Aynen.
Büyük kutu kasarız. Abi Frank çıktı bak. İyi oldu ya. Ben şöyle bir savaş topu girelim.
Evet çok iyi. Bekle bekle. Neyse ben gelseydim.
<clears throat> Bayağı iyi oldu video. Tek kutudan Frank.
Evet.
Çok sevinmedim de yine de Frank güzel savaş aslında.
İyi bence.
Benim tek kutudan Frank.
Aynen. Ama iki katı vardı.
Ha? Keşke Leon çıksaydı. <laughs> O kadar güzel.
Hep öyle oluyor. Zaten değil mi?
Aynen.
Leon. Bak mesela ben şey çıkmıştı bana neydi? <clears throat> Bir falan çıkmıştı evet. Tam bir çıktığında ben istemiştim. Demiştim ki abi keşke şey çıksaydı falan demiştim.
Ha.
<laughs> Ben çok çakma.
Şeli mi?
<laughs> Böyle bir çıksın. Lan öldük.
Allah! Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
Ne yaptım lan ben?
Öleceğim.
Uf, yargı dağıttım.
Öldüm.
Yargı dağıttım.
Düşmüş ve yerli.
Evet. Frank tek Frank.
Keşke bir Crow çıksaydı.
Hep böyle oluyor işte ya. Mesela ben bir çıkarmıştım, keşke Leon çıksaydı demiştim.
Afe mi?
Heh? Oğlum.
Ama hala Leon çıkmadı.
Bildiğim Frank çıktı. Şu hesap zaten vallahi. Şunu çekilişle verecektim Nono Live'de. Birisine yazdım. Cevap vermedi. <clears throat> Hemen bir daha atalım şöyle. Aa, belki seni bekleyecektim ya.
Aynen. Ben seni bekleyeyim mi?
Sen.
Seni izleyeyim.
Belki şu an 16 beleş kutu, bir büyük kutu var. Şey bugün biriktirdim.
Evet.
Kaç kupa var hesap?
479. Şu an.
Hadi nerede ben benim misin?
Aynen. Ama şu an seni şeyden görüyorum. Şöyle biraz sesini. Durmuyor
Zaten lan.
<laughs>
Şimdi gol attık aslında.
Aynen. Bunu çekelim.
Tamam.
Var mı?
Var. Var.
Var.
Var.
Var. Ha yok. Neyse. Devam edelim. O zaman ben Bali ile devam edeceğim. Bali lazım da 4.
Aha. Alırız ya. Frank çıktı. Ben bugün orada değil.
Şey yapar mısın? 3000.
Bu hesap.
Evet.
3000 yaparım yani.
Yani. Buraya özel. Ben de. Ya ver bana ya.
Şöyle mi yapıyorduk? Nasıl yapıyordun sen?
Aynen.
Lan!
<laughs> Öyle yapılıyor.
Bekle. Trick shot'tır mıdır? Lan hayır. Bekle. Aldım.
Aldınız aldınız. Vurma vurma.
Ne yapayım trick shot'tır mıdır?
Şurada.
Şöyle.
Öyle yapılmıyor.
Yapılıyor ama. Zor. Yok yapamam.
Ver bana, ver bana. Ben yapayım.
<clears throat> <laughs> Oğlum atalım artık şu golü de.
Ve sonunda. Sonunda ultiyi bastın ha.
Ve kutumuz da var. Şu kutuyu açtıktan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bir kutumuz oldu da.
Ben de Jesse'yi aldım arkadaşlar.
Berko Jesse'yi aldı Berko.
Hatta göstereyim.
Şimdi şu bir kutuyu açalım. 5 elmas.
5 elmas.
5 elmas.
<laughs>
<laughs> 5 elmas. Şunu almayacağım ya.
Alamıyoruz zaten.
Aynen, ama Frank belki şey yapar.
15.
15. Evet yaparız böyle. Arkadaşlar şu klana da gelmeyi unutmayın. İsteyen gelsin yani klanda olmayan. Burada kimdi? Heh. Şurada arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyoruz. Abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.